Bir erkek olarak labubu alıyorum.
Bugün erkeklikten bayağı bir taviz vereceğimiz için önce biraz erkek gibi gezelim.
Gençler ne haber?
Burada Yağız'ı halı sahadan alıyoruz.
Hoş geldin kanka. <laughs>
Hazır ehliyeti yeni almışken arabayı şöyle güzel bir yıkayalım. Mervan kardeşim burada bana ufak bir şaka yapıyor. Yağız'ın üstün yıkama teknikleri.
Özlüce H2O yıkama sanayi sistemleri. Herkes gelsin.
Konumunu da tam öğrenelim.
Tam iletiyorum abi.
Altına yaz abi.
Düzce Moda Davet düğün salonu yanında. Çiçek Caddesi numara 9.
Arabayı H2O yıkama testlerinde yıkadıktan sonra arkadaşlarla güzel bir yemek üstüne bir FIFA atıp erkekliğe veda ediyoruz ve labubu alıyoruz. Burada bir sürü seçenek var.
Klasik.
Klasik seriyi alıyoruz.
Abi bu lafufu bir kere, onu bir baştan söyleyeyim. Ben para vermem 6000 lira. Şimdi açıyoruz. Ya mavi çıksın be. Aa! Bu ne ya?
Merhabalar.
Abi pembe ne ya? Bir erkek niye labubu alabilir diye çektiğim videoda pembe mi çıkıyor cidden o? Evet, burada yerini alacak.
Neyse gençler, bu ısrardan sonra eve gidiyoruz. Evde de böyle bir style yaptım ve mavisi de burada. Dikey format vloglar böyle devam edecek. Beğendiyseniz beğenin.